Ben tutmadım arabayı. Ben abi ben Nuri abi ilgilendirmez beni. Ben Nuri abi İskenderun içi için verdim. Alo. Efendim abi. Ne abi? He ya. Ben zaten haberleşiriz abi. Tamam. Görüşürüz abim.
Hoş geldiniz, günaydın, hoş geldiniz. Efendim, günaydın. Nasılsınız? Nasılsınız? Günaydın. Günaydın efendim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlı olsun inşallah. Hayırlı Hayırlısı olsun inşallah. Anneler gününüz kutlu olsun efendim. Kolay gelsin arkadaşlar. Efendim kolay gelsin. Tamam.
Bir fotoğraf alalım.
Atıyorum. Uğurlu olsun efendim. Elinize sağlık. Allah vatana millete hayırlı etsin inşallah. Bugün oyumuzu kullandık. Demokrasi için, anayasal bir hakkımız olan tüm toplum için. Bugün oyumuzu kullandık. Hayırlı uğurlu olsun bölgemize, ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Bugün şöyle de bir e, telkinde bulunmak istiyoruz. Bugün sonuçlar açıklandıktan sonra ya da gün içerisinde lütfen bütün vatandaşlarımızdan sakin bir şekilde evlerinde olmalarını ya da sakin bir şekilde sevinmek isteyenin birbirine sıkıca sarılmasını talep ediyoruz. Lütfen e, hepimiz kardeş olduğumuzu, hele ki bu deprem döneminden sonra birbirimize ne kadar ihtiyacımızı olduğunu gördüğümüz bu dönemlerde lütfen taşkınlıklara, herhangi bir sıkıntıya mahal vermeden bugünü atlatıp yarın sabaha daha güzel bir şekilde uyanalım. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum efendim. Bugün on dört Mayıs Anneler Günü. E, bütün annelerimizi kucaklıyoruz, ellerinden öpüyoruz. E, hayatını kaybetmiş, özellikle de depremde hayatını kaybetmiş bütün annelere Allah'tan rahmet eylesin, Allah rahmet eylesin diliyorum ve e, annesiz kalmış bütün çocukları, şehit annelerimizi, depremde kaybettiğimiz annelerimizi saygı ve minnetle anıyorum.